Hemşehrilerim, Seydo Atilla Mahallesi sakinleri, bugün Seydo Atilla Mahallesi'nin Seydo Atilla Kültür Evi'nin açılışında bulunuyoruz. Çok amaçlı mahalle sakinleri burada toplantılarını yaparlar, mevlütleri varsa yaparlar, taziyelerini yaparlar. Muhtarın mahalle halkıyla toplantısı olur, yapar. Bu biliyorsunuz referandum döneminde Ceylanpınar ilçemizde kırsalımızla beraber yapmış olduğumuz biten 54 tane taziye kültür evinin açılışını Sayın Bakanımız Faruk Çelik, il başkanımızla, vekillerimizle beraber yapmışlar. 54 tane biten şu anda kırsalımızla, ilçemizle beraber devam eden, yapımı devam eden 8 tane daha kültür evimiz var. İnşallah işte bittikçe tek tek onların da açılışlarını yapmış olacağız. Tabii ki bu hizmetleri ilçemize kazandırmak kolay olmadı. Yani biz epey emek, mücadele ederekten bu hizmetleri yapmış olduk. Diğer hizmetlerimizi saymaya gerek yok. İlçe halkı olarak hepiniz görüyorsunuz. Yani 3 aylık, 3 yıllık, 3,5 yıllık süreçte tabii ki biz bunları yaparken de yani bunların finansmanının %90'ı hibe yoluyla yapıyoruz. Dışarıdan aldığımız hibelerle yapıyoruz. Yoksa kendi belediyemizin öz kaynaklarıyla biz şu ana kadar bir tane bile kültür evi yapacak paramız olmazdı. Yok zaten. Gelen para bizim sabit giderlere her ay ya karşılıyor ya karşılamıyor. Gönül ister ki hep beraber açalım ama sizi temsilen ben muhtarla. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber, hayırlı uğurlu olsun. Hadi.
Sayın Belediye Başkanım, Emniyet Müdürüm, değerli muhtarlar, Ceylanpınar halkı, Seydo Atilla Mahallesi, hepiniz hoş geldiniz bu güzel güne, bu güzel yatırımına. Hepinize teşekkür ederim. Memlekete yatırım yapan, hizmet getiren Allah razı olsun. Bir taş bir taş üstüne koyan Allah razı olsun. Sağ olasın belediye başkanı koşuyor. Nerede bulursa koparıyor getiriyor. İnşallah daha fazla getireceğim. Allah razı olsun, Cumhurbaşkanımız bize şeref verdi. Memlekete şeref verdi, Ceylanpınar'a şeref verdi. Ve Allah hepinizden razı olsun. Siz de bizi yalnız bırakmadı. Tabii ki hepimiz beraberiz. Biz diyoruz, ben demiyoruz. Ve hepimize hayırlı olsun, hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.
Ben de Sayın Başkanıma, ilçe başkanımız Sayın Ahmet Gültekin'e, bütün Ceylanpınar'a, hepiniz sağ olun, hepinize teşekkür ederim. Başkanım bu güzel çalışmaları devam edecektir. Bundan hiç kimseye şüphesi olmasın. Yalnız bir ricada bulunacağım. Bu taziye evi Seydo Atilla Mahallesi büyük bir mahalle, azdır. Sayın Başkanımdan ileri tarihlerde bir tane daha istiyorum. Ben de katkıları yapacağım. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Ahmet abi, tuvaletler, abdest alma yerleri.
Yalnız bizim şeyimizi yapmadı.
Ile ilgili çay servisleri falan dolapta geliyor zaten. Ahmet abi doğru söylüyor.
İnşallah o da güzel bir eser.
Orayı komple yıkacağız. Çünkü çok dar. Bir de projesini yaptık. Şimdi muhtarların
Ya şimdi bunlar hepsi hizmet aşkıyla yapılan eserlerdir. Yani insanın içinde aşk olacak ki böyle bir eser yaparsan. Burada biz o aşkı görüyoruz. Allah memleketimize, mahallemize hayırlı uğurlu eylesin.
Yani burada tabii ki bunları da müteahhit tutmuyor ha, hep kendimiz yapıyoruz.
Şimdi bizim atasözlerimiz bize gelişmişimizi, geçmişimizi çok iyi gösteriyor.
Belediye imkanlarıyla.
Ağlamayana mama yok. Ağlamışız ki bu mama gelmiş.
Bir de şu var.
Bu hizmet gelmiş yani.
Şimdi Veysi gibi. Mesela bunları ben ihaleye versem Anladınız mı? Müteahhit karı bilmem ne bindiği zaman şimdi ben müteahhide verip iki taziye yapacağıma ben o parayla ekibimle üç tane yapıyorum.
İkiye katlanacak. Belki istediğiniz kalitede de olmaz.
3,5 tane yapıyorum.
Belki istediğiniz kalitede de olmaz.
İstediğimiz kalitede olmaz. Benim personellerim aslan gibi. Başkan yardımcım Mehmet Altın'a teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Bunlar hepsi onun ve ekibinin eserleri.
Kimin
İmam abi.
Hadi beraber yiyelim. Hadi beraber yesin. Hadi aferin.
Açılışı mı geldi?